Bugün Superbox Go ya da TURKCELL WINN cihazımızın arayüzüne nasıl gireceğimizi göstereceğim. Öncelikle cihazımız bu cihaz. 4.5G bandında Wi-Fi WIN. Eğer cihaz hakkında detaylı bilgi almak istiyorsan diğer videolarıma bakabilirsiniz. Şu an WIN cihazımız açık. Gördüğünüz gibi gösteriyorum. Tek yapmamız gereken kendi telefonumuzun Google Chrome olur, Safari olur, Firefox olur, Samsung İnternet olur. Herhangi bir tarayıcısından modemin bize sunmuş olduğu IP adresiyle modem arayüzüne giriş yapacağız. Normalde 192.168.1.1'dir ama farklılık gösterebilir modem marka ve modeline göre. Ben buraya kısa yol oluşturdum. Direkt gördüğünüz gibi 192.168.1.1. Bu arayüze girmeniz için WIN'la aynı ağı kullanıyor olmanız lazım. Şu an aynı ağı kullanıyorum. Burada rastgele bir yere tıklıyorum. Mesela kullanım. Benden şifre istiyor. Bunun belirlediğiniz şifreyi, eğer şifre belirlemediyseniz de admin yazarak giriş yapabiliyorsunuz. Ben şu an admin yazıp giriş yaptım. Gördüğünüz gibi modemin arayüzü açıldı. Burada ilk karşıma çıkan modemin şarj yüzdesi %65. Hangi bandı kullandığını, 4.5G bandı mı, 3G bandı mı, 2G bandı mı, onun hakkında bilgi veriyor. Bağlı cihaz sayısı, hatta bağlı cihaz sayısına bastığımız zaman hangi cihazların bağlı olup IP ve MAC adresleri burada yazıyor. Burası sansürlenecektir. Burada kullanım kısmı var. Dolaşımdayken ne kadar, girişteyken ne kadar. Şu an gördüğünüz gibi 44.1 GB kullanılmış. 2 nokta bu yükleme, bu indirme diye de adlandırabiliriz. Şu an 4 saat 34 dakikadır açık olduğunu görüyoruz. İlk sayfada da gösterdiğimiz gibi buradan ne kadar veri harcadığımızı ve ne kadar süre açık kaldığını gösteriyor. Diğer sayfalara bakalım. Bunun içinde data hattı olduğu için normal bir hat var içinde. Hatta mesaj geldiği zaman buraya düşüyor. Ve mesaj geldiği zaman bu mesaj ışığı yanıp sönüyor. Onun dışında modem ayarlarına erişebileceğimiz şifre değiştirme, ağ yönlendirme, ağ modu 4.5G mi, 2.4 GHz mi, 5.0 GHz mi olup olmadığını kararlaştırma, kullanıcı adı, şifre ve vesaire diğer değiştirme işlemleri hepsi burada. Videomuz bu kadar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur.